Bizlerle birlikte İstanbul Tekstil İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Öksüz olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Bey, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da dinledik. Gözümüz seçim sonrası kurulacak olan yeni kabinede, yeni ekonomi yönetiminde. Ee, ne dersiniz? İlk beş ayı önce sorayım size. Bu ilk beş ay sizler için nasıl geçti? Makroekonomik verilerle, hükümetin e, bu cephede yapmış olduğu desteklerle, katkılarla siz sektörü nasıl geçirdiniz? Ve elbette seçim sonrası yeni ekonomi yönetiminin uygulayacağı politikalara yönelik de beklentinizi merak ediyorum.
Evet, halkımızın teveccühüyle tekrar Cumhurbaşkanı seçilen Sayın Cumhurbaşkanımızı bir kez daha kutluyorum. Memleketi içinde hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim sonuçlarının akabinde gerçekleştirdiği konuşmada güven, istikrar ve üretime dayalı ekonomi modelinin güçlendirileceğini vurgulamıştır. Ee, bu durum özellikle ithalatta artan haksız rekabete karşı karşı karşıya kalan tekstil sektörümüzde de büyük bir motivasyon kaynağı olmuştur. Biliyorsunuz biz tekstil sektörü olarak dünyanın en büyük üretici ülkelerinden biriyiz. Dünyada beşinci sıradayız. beşinci büyük üretici ve ihracatçıyız. Ee, hazır giyimle beraber bir milyon iki yüz bin istihdama sahibiz ve ciddi yatırımlar yapan bir sektörüz. Türkiye yüzyılına girdiğimiz bu dönemde de üretime dayalı ekonomiyi oldukça önemsiyoruz ve bunun öncelikli olarak belirlenmesinden dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ee, tabii üretici lehine, üretim lehine alınan e, güzel e, uygulamalar ve kararlar oldu. Özellikle enerji maliyetlerimizde çok aşırı yükselmiştik. Yani Temmuz ayında iki bin yirmi iki yılında yirmi beş sentlere gelmişti. Şu anda bu bayağı bir rahatladı. Yarı yarıya düştü ve ihracatta rekabet edebilmemiz adına da bu oldukça önemliydi. Ee, biliyorsunuz asıl e, ihracatta rekabet edebilmek bence esas olmalı. Ee, ki e, ekonomimizde de biliyorsunuz dış ticaret e, fazlası vermek bizim hedefimiz olmalı. E, on üç milyar dolar ihracat yapan bir sektörüz. kırk dokuz milyar dolar da üretim hacmine sahibiz. E, fakat kapasite kullanım oranlarının çok düştüğünü görüyoruz bir taraftan da. Bunun nedeni ise tabii ki içerideki bizim e, rekabet gücümüz. E, burada birçok etken var. İşte döviz kurları var. Döviz kurların ve içerideki artan maliyetlerimiz var. Kurların da belli bir yere gelmesi, ihracatta tekrar rekabet eder hale gelmemizi de biz önemsiyoruz. O yönde de geliştiğini görüyoruz piyasaların. Bundan dolayı da memnuniyet duyuyoruz.
Ee, tabii daha fazla çalışmamız lazım. Yani Uğur Bey, çok daha fazla e, çalışmamız, ihracat yapmamız, üretim yapmamız gerekiyor. Yani biz çalışma saatlerinin indirilmesini konuşmamamız bile lazım. Bu tür şeyler de zaman zaman gündeme geliyor. Tam tersi, nasıl daha fazla çalışırız, daha fazla ihracat, daha fazla istihdam yaratırız. Bunlara bizim eğilmemiz lazım. Düşük faiz politikalarını destekliyoruz. Bu özellikle müteşebbis olan sektörümüz açısından oldukça önemli. E, fakat krediye ve finansmana erişim konusunda biraz daha rahatlama olacağını bekliyoruz seçim sonrası. Ee, özellikle ekonomi kadrosunun e, ki bununla ilgili de sinyaller de geldi. Hani kuvvetli bir ekonomi kadrosu e, önemli bu süreçte. E, ayrıca biliyorsunuz deprem bölgesi özellikle tekstil sanayinin de yoğun olarak iştigal ettiği bir bölge. Burada üretim istikrarının sağlanması, demografik yapının korunması ve tersine göçün de tekrardan başlatılmasını da bizler oldukça önemli olarak görüyoruz. Ee, evet, tekrardan milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Başka sorularınız varsa onları cevaplamak isterim.
E, hemen ilintili olarak şunu, şunu da sorayım.
Biraz
E, yarın büyüme verisi gelecek.
buyurun.
İhracatın ilk çeyrekte büyümeye katkısı sizce nasıl olacaktır?
Evet, ihracatın her zaman biliyorsunuz katkısı önemli. Ee, yine ben bunun pozitif olacağını bekliyorum. E, fakat ithalat tarafına biraz eğilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani özellikle bizim sektörümüze bakarsak kapasite kullanım oranları yüzde yetmişlerin altına düştü ve Türkiye aslında kendi kendine yetebilen bir ülke. Tekstilde özellikle birçok alanda. Onun için artan bir ithalat görüyoruz mesela. Yani bu konuda da sürekli e, bizler e, bu konuda uyarıcı rolümüzü de yapıyoruz. Bize düşen aksiyonları alıyoruz. İthalatı biraz daha bence frenleyip özellikle içerideki üretimi artırarak e, üretime dayalı bir ihracat modeliyle e, biz çok daha memleketimize, ülkemize faydalı olacağımıza inanıyoruz. Çünkü üretime dayalı bir ihracat modeli demek aynı zamanda içeride istihdamın artması demek. Daha katma değeri yüksek bir ürün üretmek demek. E, bunlar bizim sektörümüzde var. Yani sektörümüzün imkanları oldukça e, gelişmiş e, diyebiliriz. Avrupa'nın en büyük ikinci tedarikçisiyiz. E, daha önce de ifade ettiğim gibi istihdamda çok önemli bir sektörüz. Yani sanayicilerimizin bu tür aslında kaygıları olmaması lazım. İnşallah bu dönemde de biraz daha üretime ağırlıklı, ihracata ağırlıklı bir politika izlenirse inşallah çok daha faydası olacaktır ekonomimiz açısından.
Peki yılın ikinci yarısında tekstil sektöründeki ihracat beklentiniz nedir?
Evet, bizim on üç milyar dolar civarında tekstil ve ham maddeleri tarafında bir ihracatımız söz konusu. Biz bunu aşağı yukarı aynı seviyelerde koruyacağımıza inanıyoruz. Aslında daha yüksek bir hedefle yola çıkmıştık ama biraz piyasalarda daralma yaşadık. Yani özellikle Avrupa piyasasında Avrupa'nın ithalatının yüzde yirmilere varan bir küçüldüğünü gördük bu sene. Tabii bunu beklemiyorduk. Biraz aslında bunun da yansıması oldu. Dolayısıyla yeni pazarlara biraz daha bakıyoruz. Ee, işte Amerika kıtası, Avustralya, Uzak Doğu gibi ülkelere ticaret heyetleri düzenliyoruz. Burada fuarlar organize ediyoruz. Biraz bu çabalarla da biz e, bu açığı kapatmaya çalışıyoruz. İnşallah yine on üç milyar dolar hedefini tutturmak istiyoruz. Ee, tabii Türkiye'de bizim sektörümüzde özellikle ham madde tarafında biraz dışa bağımlılığımız var. Aslında önümüzdeki e, süreçte de biraz daha bu konuda, yani bizim net ithalatçı olduğumuz, ihtiyaç duyduğumuz ham maddelere yönelik bir üretim politikası geliştirmemizin de e, iyi olacağını düşünüyorum.
Avrupa tarafındaki duruma temas ettiniz. Almanya teknik resesyona girdi. Almanya'daki ekonomik durgunluk bize sirayet ediyor anlamına mı geliyor bu? Birinci sorum. İkinci sorum da yılın ikinci yarısında özellikle sizin sektör için, tekstil sektörü için yeni pazar arayışınız olacak mı?
Evet, yeni pazar arayışlarına zaten devam ettik. Son sorunuzdan başlayayım. Bununla ilgili ciddi faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bu ikinci yarıda da devam edecek. Onun dışında evet, yani Avrupa'da, Almanya ve diğer ülkelerde de bunu görüyoruz. İthalatın azaldığını görüyoruz. Yani biraz daha e, az tükettiğini görüyoruz. Bunun tabii yansımalarını yaşıyoruz. E, fakat tekrar altını çizmek istiyorum. En azından iç piyasada, kendi iç pazarımızda biz pastayı yurt dışına kaptırmamamız lazım. İthalata kaptırmamamız lazım. En azından kendi iç dinamiklerimizi, kendi üretim gücümüzü daha iyi kullanarak en azından kendi iç piyasamıza bir defa bu süreçte, yani e, kapasite kullanım oranlarının düştüğü, e, içinde bulunduğumuz bu süreçte de kendi iç dinamiklerimize ne kadar daha fazla dönebiliriz? Biraz ona odaklanmamız lazım.
Ne yapmak lazım peki sizce bunun için?
Evet, bunun için dediğim gibi yani haksız rekabete özellikle dayalı olan ithalatta, şimdi bizim sektörümüz tabii çok rekabete açık bir sektör. Ee, özellikle enerji fiyatlarının ve işçiliğin ucuz olduğu e, ülkelerden çok ciddi miktarda pazarımıza e, girme söz konusu. Yani bu konularda biraz daha dikkatli davranmamız lazım. Özellikle e, Orta Asya ülkelerinden gelen, işte Özbekistan'dır, Hindistan, Pakistan veya Çin, e, buraların çok daha fazla bizim pazarımıza da odaklandığını görüyoruz. Çünkü Avrupa'da da küçülen bir pazar olduğu için e, tabii yönünü Türkiye'ye de çeviriyorlar.
E, yani bu konuda biraz daha gerekirse e, milli davranmak lazım diyebilirim. Yani biraz daha içeride üretime bizim e, daha fazla ağırlık vermemiz gerek bu süreçte.
Peki yeniden dış pazarı konuşacak olursak ihracatı ve beklentileri konuşmuştuk. Yeni pazarlara temas etmiştik. Mevcut durumda peki hangi pazar ilk sırada tekstil için? Yani en fazla ihracatı biz nereye yapıyoruz? Ürünsel bazda da buna değinebilirsiniz.
Evet, ihracatı en fazla tabii Avrupa'ya yapıyoruz. yüzde ellinin üzerinde Avrupa'nın e, pazar payına sahip olduğunu görüyoruz. Yakın coğrafyada Rusya, Kuzey Afrika bizim yine e, ana pazarlarımızdan. E, bunun dışında Amerika'yı görüyoruz. Amerika gelişen bir pazar. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde rekorlar kırdık biz. E, burada daha fazla potansiyelin olduğuna inanıyoruz. Tabii Amerika'da e, daha fazla artırabilmemiz için biraz e, karşılıklı e, aslında tercihli ticaret anlaşması e, yapma durumunu bence araştırmamız gerekiyor ki geçmişte bu gündeme gelmişti. Hani vergisel olarak bir avantajımız yok bizim Amerika Birleşik Devletleri'nde. Onun dışında büyük pazarlar var. İşte e, Uzak Doğu pazarları var. Kore gibi, Japonya gibi, Çin gibi. Buralarda biz çok zayıfız Uğur Bey.
Hı hı.
Buralarda e, biraz e, pazarımızı artırmamız gerektiğine inanıyoruz. İşte Avustralya pazarı var ki Kasım ayında gidiyoruz. Avustralya'da bir fuar yapıyoruz. E, Şili ve Brezilya pazarı yine e, Ağustos ayında gidip orada e, ticaret heyeti yapacağız. Firmalarımızı götüreceğiz. Yani bu konuda çabalar sarf ediyoruz.
Evet.
Özellikle gelişmiş ülkelerde, büyük ülkelerde ki satın alma gücü daha yüksek ülkelerde biraz daha şansımızın fazla olduğuna inanıyorum.
Çok az vaktim kaldı ama şunu da merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kazanmasının akabinde bir gün bile dolmadan yaklaşık doksan ülke lideri ikili ilişkiler ve ticaret ilişkilerinin aynı hızla ve gelişerek devam edeceği paylaşımlarında bulundular. Siz Amerika Birleşik Devletleri dediniz ve birçok ülkeye temas ettiniz. yüz milyar dolarlık bir ticaret hacim beklentisi ve buna yönelik çalışmalar vardı. Şimdi istikrarın devam etmesi iki ülke arasında gerek Amerika, Türkiye gerekse diğer bahsettiğiniz ülkeler arasında ilişkilerin daha somut ve daha istikrarlı bir şekilde ilerleyeceği anlamında taşır mı? Bu içeride sektörlerimize ve ihracat hedeflerimize de nasıl yansır?
Evet, size katılıyorum. Gerçekten e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri özelinde baktığımız zaman ki o konuş toplantılara bizzat ben de davet edilmiştim. Amerika Ticaret Bakanı'yla bir saat toplantı yaptık tekstil sektörü olarak neler yapabiliriz diye.
E, bu Trump dönemiydi biliyorsunuz.
Hı hı.
Sonra Biden döneminde e, bu kaldı. Bu yüz milyar dolarlık hedef. Bu dönemde bunu tekrardan canlandırmamız gerektiğine inanıyorum. Ee, önümüzde çünkü önemli bir süre var. Cumhurbaşkanımızın da özellikle ihracatı artırma odaklı e, büyüme e, politikasını da destekleyen bir durum bu. E, Amerika ile bir defa ne yapıp yapıp bizim tercihli ticaret anlaşması yapmamız gerektiğine inanıyorum. Burada tekstil sektörü olarak zaten e, biz Amerika ile de rekabet durumunda da değiliz. Yani aslında baktığımız zaman Amerika'dan pamuk da ithal ediyoruz.
Evet.
Aslında win-win dediğimiz her iki tarafında kazanacağı bir model.
Hı hı.
Ee, bunun biraz üzerinde durmamız gerekiyor. Ee, bir de dediğiniz gibi yani Cumhurbaşkanımız e, bir güçlü bir lider. E, bu konuda da e, dünyada e, birçok ülkede artık kabul görmüş ve e, politikaları zamanla daha da iyi perçinleştireceğine ben inanıyorum.
Evet.
Biraz daha ekonomi odaklı e, bu dönemi geçirirsek e, gerçekten daha faydasını göreceğiz ülke olarak. Çünkü buna ihtiyacımız var. İnşallah bu dönemde dış ticaret fazlası veren bir ülke durumuna geliriz. Biliyorsunuz enerji kaynakları da var. Yeni enerji kaynaklarına da çok şükür ulaşıldı.
Evet.
Çünkü en zayıf bizim noktamız biliyorsunuz enerji ithalatı. Ona bağımlı olmamız. Türkiye'nin kendi yenilenebilir enerji kaynaklarını da maksimumda kullanarak inşallah enerjide daha az dışarı bağımlı bir ülke haline gelirsek bu sanayimize de çok faydası olacaktır.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz.